Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzak Doğu dinlerinden Taoizm'i işleyeceğiz bugün. Taoizm çok uzun bir konu değil. Çünkü bence Taoizm dinden çok bir felsefi akım. O yüzden içerik olarak da böyle çok çok anlatılacak pek bir şey yok. Şöyle bir tablomuz var. O tabloyla olayı aslında çözebilirsiniz. Evet, Taoizmin toplamı bu arkadaşlar. Yani şu tablodakileri bilmeniz Taoizmle ilgili soruları çözebileceğiniz anlamına geliyor bana göre. Tablo zaten 4-5 şıktan oluşuyor. Ve bunlarla ilgili herhangi bir bilginin sorunun içinde geçiyor olması hemen size Taoizmi bulduracaktır. Kurucusundan bahsedelim. Yani Lu Tzu diye biri. Lakabı Lu Tzu, gerçek adı Li Tan. Manası da ihtiyar bilgi anlamına geliyor. Kutsal kitabı da arkadaşlar Tu Te Ching diye bir kitap. Lu Tzu'nun yazdığı bir kitap. Tao yol yaratıcı ilke demek, Te erdem demek, işte erdemli kitap anlamına geliyor. Yin Yang ise bir inanç şekli, karanlık kötü, aydınlık, karanlık kötü ile aydınlık ve iyinin bir araya karışmasından oluşuyor. Biraz sonra açıklayacağız. Wu Wei prensibi var bir de ve mezhepleri. Yani toplamda bu 5 şeyi bilmeniz Taoizmle ilgili sınavda soruları, Taoizmle ilgili soruları yapmanız için yeterli olur diye düşünüyorum. Hemen böyle içeriğine geçelim. Evet, Tao arkadaşlar kendiliğinden var olan yaratıcı güç demek. Yani hiçbir şey yokken var olan şey Tao'ymuş. Yani Taoizme göre aslında bir nevi yaratıcı Tao. Tao biri meydana getiriyor. Bir de ikiyi meydana getiriyor. Bu bahsettiği iki de yin yang arkadaşlar. İki de üçü oluşturuyor. Yin, yang ve nefes. Üç de her şeyi üretiyor. Buna da saf birlik deniyor arkadaşlar. Bu üçlüye, yin, yang ve nefes üçlüsüne saf birlik deniyor. Evet. Bu önce bir kurucusundan bahsedelim. Lao Tzu, Lao Tzu ya da Lao Tzu arkadaşlar Çin Hanedanlığı'nda yaşayan bir kütüphane görevlisi, arşiv görevlisiymiş.
Bu arşiv görevlisi işte hükümdarlığın yıkılmasından sonra çeşitli söylentiler var ama en akla yatanı bu. Yıkılmasından sonra yola çıkıyor ve sınıra doğru gidiyor. Çin sınırlarına doğru gidiyor. Çin sınır birliğine vardığı zaman orada bir komutanla karşılaşıyor. Ve bu komutanın isteği üzerine, ricası üzerine bildiği şeyleri kağıda döküyor. İşte bu kağıda döktüğü şeyler ise kutsal kitabı oluşturuyor. Yani Tu Ti Ching'i oluşturuyor. Kutsal kitaplarını oluşturuyor. İki bölüm, iki kısım ve 81 bölümden oluşuyor bu kitap. Ve Taoizmin ana kitabı haline geliyor. Aslında bakıldığı zaman bu kişi hakkında, kurucusu hakkında çok fazla bilgi yok. Bir Çinli kaynaktan alınmış bir bilgi bu, böyle bu şekilde. İşte sınır kaynakları, sınırlardaki bir askerin ondan istediği ve bu kitabı yazdığı şeklinde. Daha sonra ise takipçileri tarafından bu geliştiriliyor ve bugünkü halini alıyor. Ama asıl bu yazdığı kitap üzerinden fikirler gelişiyor ve ilerliyor. Sonrasında da zaten kurucusundan haber alınamıyor, ortadan kayboluyor. Evet, bu Yin Yang'a gelirsek arkadaşlar, Yin Yang inancına çift kutuplu dualist bir anlayış. Her şey zıttı ile var olmuştur. Mesela gece gündüz, iyi kötü. Bunların hepsi birbiriyle vardır. Yani gece olmadan gündüzün kıymeti bilinmez. İyi olmadan kötü, kötü olmadan iyinin kıymeti bilinmez. Siyah olmadan beyaz bilinmez. Her şey zıttıyla bir bilinirlik kazanır. O yüzden her şeyde biraz diğeri vardır. Yani insan saf kötü olamaz, içinde bir iyilik vardır ya da saf iyi olamaz, içinde bir kötülük vardır. Ya hepsi iç içe geçmiştir bu düzenle birlikte. Hani şuradaki şekilde olduğu gibi içinde biraz iyilik, biraz kötülük ve birbirlerine geçmiş, harmanlanmış şekilde görülüyorlar. Yin Yang teorisi bu şekilde. Panteizm inancı barındırıyor bu inanış. Çünkü evreni Tanrı'yla, yani yaratıcıyla bir bütün olarak görüyorlar. Aynı zamanda Hinduizm'deki o çok tanrıcılık inancından da var. Tek tanrıya inanıyorlar. Tek tanrı inançları var. Monoteistler ama teo görüyorlar. Ama onun yanında çok tanrılara da tapıyorlar. Yani onların heykelleri var. İşte en önemli tanrıları Kuanti, savaş tanrısı, diğeri zenginlik tanrısı Shin. Bunlar da var. Yani Hindulardaki o küçük tanrıcıklar gibi bunda da işlevler gören tanrılara da inanıyorlar. Çok tanrıcılığı da barındırıyor içinde inanış şekilleri. İşte Tu Te Ching kitabının adını söylemiştik ya da King.
Yol ve erdem kitabı olarak biliniyor. Wu Wei prensibine gelirsek arkadaşlar, Wu Wei prensibi iş yapmadan çok iş yapmak anlamına geliyor. Bu prensibe göre sükunet esastır. Yani hiçbir şey yapmadan durmak esastır. Çünkü doğanın bir akışı vardır. Doğal bir akış. Bu insan ve evren için gerekli olan tüm her şeyi barındırır. O yüzden insanın ekstra bir şey yapmasına gerek yoktur. Çaba göstermesine gerek yoktur. Çok kanun çok karışıklığa sebep olur. Çok fazla bir şeyi bilme çabası her şeyi berbat eder. Yani insan tabiatı akışı içinde devam ederse mükemmelliğe, doğruluğa varacaktır. Zaten tabiatın gidişi en doğru olandır. İnsan tabiata müdahale etmemelidir. İnsan doğal hayatın akışına kendini bırakırsa düzen zaten sağlanır. Yani bu çok fazla kanun çıkarılması, insanların kısıtlanması falan uygun görmüyor. O yüzden dış ülkelerdeki bu anarşist mi diyeyim, aykırı insanlar son dönemlerde Taoizmi fazlasıyla benimsemişler. Çünkü kanunun ve kuralların insanların doğal yapısını bozduğunu, o yüzden de kural ve kanunların olmaması gerektiğini düşünüyorlar. İş yapmadan çok iş yapmak prensibi Wu Wei unutmuyoruz arkadaşlar. Karışmayacaksın doğal akışa, hayatın gidişatına karışmadan yaşaması gerektiğini düşünüyor insanların. Dünyaya yaşamaya devam edeceksin ama dünyaya da bağlanmayacaksın diyor. Bir kişinin yeneceği en büyük düşman kendisidir. İnsan doğal hayat akışına bırakılırsa düzen zaten sağlanır diyor Wu Wei prensibine göre. Ahiret inancına gelirsek, ahiret inancı ile ilgili olarak fazla detay yok. Cennet, cehennem kavramları yok. Ama Budizm'de olduğu gibi insanların yaptıkları iyi ve kötü işlerin karşılığını hem bu dünyada hem de gelecek dünyada göreceklerini düşünüyorlar. İşte iyilik yaparsan ömrünün uzayacağını düşünüyorlar. Az yersen ömrünün uzayacağını düşünüyorlar. Dünyadan ne kadar az şey talep eder ve istersen ona göre hayatının şekilleneceğini düşünüyorlar. İnsan mutluluğu için herkes mutlu olmalı. Tek kendi mutluluğun değil, herkesin mutluluğunu önemsiyorlar. Herkes mutlu olursa sen de mutlu olursun diyor. Dünyada yaşamaya devam ederek dünyaya bağlanılmazsa sınırsızlığa ulaşılır diye düşünüyor. Tao'ya varırsın diyor. Yani Tanrı'ya varırsın diyor. Önemli kavramları meditasyon, bu Feng Shui var. Evi, her şeyi ona göre düzenliyorlar. Yok tablo şurada olmalı, şu buraya yerleşmeli vesaire. Mutluluk için bu Feng Shui'nin önemli olduğunu düşünüyorlar. Bu Feng Shui Taoizm yaklaşımının bir getirisi yani. Fal, kehanet bunlar önemli kavramlar. Fal da böyle aslında şey gibi değil. Hani geleceği görme anlamında bir fal değil. Fal ve falcılık onlar için çok önemli. Rahipleri de bu işleri yapanları da var. Büyücüleri de var. Büyü de önemli. Ama fal öyle değil. Mesela Lu Tzu'nun yazdığı bir kitap var. O kitapta arkadaşlar işte böyle şekiller var. Şekillerle bir nevi fal bakıyorlar. Yani o falcılık şöyle bir şey. Bugün ne yaparım? Ne yaparsam işte iyi olur. Ya da işte gelecekte şu iş için ne yapmam gerekiyor tarzında bir fal. Yani ne yapıp ne yapmayacaklarını bildiren bir fal şekli. Bu Liezi kitabı var. Orada böyle şekiller, çizgiler var. Hepsinden kombinasyon oluşturuluyor. İşte hani işte birden 2, 2'den 3 oldu falan. Onun katmanları sayısınca çizgilerle belirtilmiş şekiller var. Onlarla bu fal işini yapıyorlar. Geleceği bilme adına değil, ne yapacaklarını önerme adına yapılan bir fal şekli bu. Okumaları var, ilahileri var, dua, tütsü, ikram, akupunktur, meditasyon, yoga. Bunlar önemli kavramlar arasında giriyor Taoizmin. İbadetlerine gelince din adamları var. Din adamları büyücüler, rahipler ve rahibelerden oluşuyor. Büyücülük bazı, çünkü mistizm ekolü var bu şeyde, mezheplerinde. Hemen ona bakalım. Şurada mistik ekol. Mesela hani o böyle büyülerle falan Tao'ya ulaşılacağını düşünüyor. O yüzden önemli büyü kavramı Taoizm'de önemli bir kavram. Tao'ya ve çeşitli tanrılara ibadet edilmektedir. Biraz önce söyledik. Tanrı tasvirleri ve putları bulunmaktadır. Aynı Hinduizm'de olduğu gibi. Mabetleri Miao deniyor bu mabetlerine. Manastırlarına Kung, manastır mabedine de Kuan deniyor. Tabi bu benim okuyuş tarzımdan. Öyle de denmiyor olabilir <laughs> Çinlilere göre. Ama bu şekilde yazılmıştı. Miao, Kung ve Kuan şeklinde üçlü mabetleri var. Mabetleri, manastırları ve manastır mabetleri var. Büyünün önemli olduğunu söyledik. Ti, Tao'nun gücü, erdemi demek dedik. Başka da söylenecek çok fazla bir şey yok dediğim gibi. Hayatın temel esasını değişim olarak görüyorlar. En yüce bilgi kendi bilgisizliğinin bilgisidir diyor. Burada en büyük erdem doğallık olarak görülüyor Taoizm'de. Doğal olacaksın hayatın akışında ve sabırlı olacaksın.
Bundan başka amaç Tao'yu kavrayıp ona ulaşmak. Yani bütün yaptıkları her şeydeki amaç Tao'yu kavrayıp ona ulaşmak. Ona ulaştığın zaman bilgiye de ulaşmış oluyorsun, huzura da ulaşmış oluyorsun. Her türlü erdemi de kazanmış oluyorsun. Amaçları çileci bir yaşamları yok arkadaşlar. Hani diğer Hindu mezhepleri olduğu gibi, Jainizm'de falan olduğu gibi böyle çile çekeyim, dünyadan kopayım, hayatımı o şekilde yaşayayım diye bir şey yok. Dünyada yaşıyorlar çile çekmeden ama dünyaya tamamen sahip olma ve bağlanma duyguları yok. Akışında yaşıyorlar dünyanın. Ne getiriyorsa o şekilde yaşamayı tercih ediyorlar. Böyle değişik bir yapı Taoizm. Dediğim gibi bu tablo size sınavda Taoizm sorularını çözdürecek tablodur. Bunun içinden çıkarsa bütün sorular buradan çıkacak. Çok fazla ayrıntıları olan bir felsefi akım değil. Dediğim gibi din sonradan dinleşmiş bu akım. Yoksa bir adamın yazdığı iki kısım 81 bölümden oluşan bir kitap aslında. Sonradan takipçileri olmuş, mezhepleri olmuş bir sürü. Ne mezheplerine de bakalım. Simyacı ekol, mistik ekol, ferdiyetçi ekol, kanuncu ekol, şuyu ekolü şeklinde başka bir sürü ekolleri de vardı çeşitli kitaplarda. Bu şekilde ekollere bölünmüşler ama olay şu Tao Te Ching kitabının dan çıkıyor, çoğalıyor. Böylelikle takipçileri de bu kitaba dayalı olarak kendilerini geliştirmişler. Evet, Taoizm bu kadar arkadaşlar. Başarılar diliyorum.
Audio Jungle.